Buğra, komşu bize bebeğini bıraktı. Hadi siz biraz bakın da ben size yemek yapayım.
Tamam anneciğim, ben bir bebeğin yerini hazırlayayım, sonra bebeği alalım bakalım biz Berat'la. Berat, komşu bize bebeğini bırakmış. Beraber bakalım mı bebeğe?
Tamam bakayım.
Berat, ilk önce bebeğe yer yapmamız lazım.
Tamam abicim. Ben de sana yardım edeyim.
Tamam anne, yerini yaptım, bebeği bana verebilirsin, yerine koyacağım.
Tamam Buğra, dikkatli tut, al bakalım.
Heh, tamam, aldım. Berat şimdi gel benim odamda oynayalım. Bebek gürültüden uyanabilir.
Tamam abicim, pandamayıp değilim.
Berat sessiz sessiz gidelim Berat, bebek uyanmasın. Bebek uyanmasın. Gel gel. Benim odama gidiyoruz. Berat sen şimdi burada bekle. Bebek bizim sesimizi duymaz. Ben canavar avcılarını getireyim, oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen burada bekle, ben gideyim getireyim. Tamam, hangisini istiyorsun? Bu benim olsun. Bu senin olsun. Bu da bu da benim olsun. Tamam.
Abi burada bebek uyanmış.
E e e e e e e. Berat galiba uyudu, sessiz ol. Berat sessiz ol. Bebek uyudu. Hadi gidelim gel. Sessizce gidelim, hadi gel.
Abi acıkmış, mama vereceğim.
Tamam Berat, biberonun nerede? Biberonunu getir. Tamam Berat, mamasını verdim. Hadi gel sessizce oyunumuza devam edelim.
Hadi taş abi, senin adında oynayayım.
Hadi Berat, canavarları da ortaya koyalım. Hadi canavarları da ortaya koyalım.
Ben söyleyeyim.
Tamam, sen sarıyı seç. Hepsini dizelim, sonra hepsini yakalayalım, tamam mı? Berat bebeği ayağında sallayayım, belki susar.
Tamam abicim. Sessiz sessiz saya.
Pış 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 pış. Tamam bebek uyudu, şimdi onu yerine koyayım. Aa Berat bebek altına kaka yapmış, kaka yapmış. Koş çabuk ıslak mendil getir.
Ayağı
Ver Berat ver. Tamam altını değiştirdim. Pış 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 pış. Pış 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 pış. Pış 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 pış. Berat bebek uyudu. Hadi oyunumuza devam edelim gel. Gel.
Çok abi burada tamam şakalar var.
Hı. Hadi sen de elini al. Eli al oradan. Hah.
Burada tamam şakalar var. Bir de davana şarkıları var.
Evet. Evet.
Çocuklar, bebeğin annesi geldi. Bebeği istiyor.
Ciddi misin anne? Oley! Hadi Berat koş. Koş koş koş.
Oley!
Berat bebeği hemen hazırlayıp vermemiz lazım. Hadi koş. Al anne al, bir an önce annesine ver. Biz çok güzel baktık bebeğe annem.
Oh!
Oh kurtulduk.
Kurtulduk.